Kalem yazdığı gibi konuşur. Biz ise boğazlayarak hayatı konuşamayız. Yaşadığımız gibi. Hep susar, susturuluruz. Yüreğimizin kalır bir yerlerinde bastırılmış duygular. Zonklatır beynimizi. Birbirimizden dahi gizlediğimiz, küflenmeye yüz tutmuş sırlarımız. Ama söyleyemeyiz. Birisi isyan der ötelerden. Neye, neden ve kime? Vakit bulamadan sormaya. İsyan, isyan. Bastırılmış onca acıyı, talan olmuş gül bahçelerini, işaretle haykırır ötelerden. İsyan. Yaşamalı insan bence dersin. Kolunda, saatinin tam yanında. Olmalı bombası diye eklerim. Neden dersin? Neden? İçten derin bir of çekerek. Boş ver. Boş ver derim sadece. Boş ver derim sadece. Gözlerin dolar. Kirletmek istemezsin hayatı. Gömersin içine acılarını. Ve eklersin. Seviyorum insanlara. Seviyorum insanlara.